Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir gene Kodu Game Lab e, oyununu göstereceğim. Flash yakalamaca modu diyorum ben. Yani Flash'la ilgili iki video çekmiş oluyorum ama yani Flash yakalamaca modu diyorum. Şöyle başlayayım. İlk önce şöyle bir göstereyim. Yani güzel bir şehir gibi bir şey yaptım ilk önce. Evet, gördüğünüz gibi çok harika duruyor. Bayağı bir uğraştım. Bir saat falan uğraştım bunu yapmak için yani. O yüzden güzel like'lar bekliyorum arkadaşlar. Yani şöyle Central City'de oluyor. Yani Flash normalde Central City'de oluyor. Yani nasıl diyeyim? Hani dizisinde öyle olduğu için ben de Central City'de yaptım ki orada çok gökdelen falan var. Central Park falan duymuşsanız. İşte orada park falan var. Neyse şöyle göstereyim. Şöyle işte bir, bir bina, bir tane bina yaptım. Sonra öyle şeyler yaptım. Neyse. Ee, şimdi karakterlerimizi göstereyim. Sonra bir, bir tur oynayacağım. Kodlarına bakacağız ve şey yapacağım işte kapatacağım. Neyse şimdi ee, bir tane motor bisiklet, bir tane böcek. Yani bu gene Flash oluyor. Bu da şey oluyor. Bu da e, Reverse Flash oluyor. Şöyle yapabiliriz hatta. Rename diyorsunuz. Buradan mesela sileyim. Flash. Evet, koyalım. Tamam. Şimdi bunu da rename diyorsunuz gene. Böyle mi yazılıyor bilmiyorum. Ee, bilmiyorum ki. Neyse. Reverse Flash böyle dedim. Evet şimdi. Şöyle iki tane karakterimiz var. Bir de şurada bir kulübe var. Biraz şey yapayım, düşer yoksa. Ee, bunun ismi de kulübe. Bunun ismini ne yapalım? Kurtul Kurtuluş. Nasıl kurtuluş? Hani Reverse Flash ona deyince şey oluyor. En son göstereceğim. Evet, enter diyoruz. Başlattım. Şimdi şöyle. Bir de e, yakınlaştırma, hani aşağı inmek için kullandığımız şey var ya arkadaşlar. Onu yukarı doğru kaydırınca siz bunu böyle kendiniz yani hani oradaymışçasına hissederek yapabiliyorsunuz. Böyle. Yine oklarla hareket ediyorum. Bunu V A S D'ye alışkın olanlar V A S D de yapabilir. Dur, benim oha beni şaşırttı. Dur, nerede ya? Neyse işte V A S D veya oklarla yapabilirsiniz. Ben Space'e basınca işte zıplayabiliyor. Neden mi Space'e basınca zıplayabiliyor? Bunu ilk gördüğümde ben de çok şaşırmıştım mesela, durun. Yani şuraya gidiyorum değil mi? Buradan çarptım. Buradan böyle aradan direkt buraya gittim. Yani biraz saçma bir şey ama yani bence güzel bir şey. Bana doğru geliyor. Evet. Onun gösterdiğim patikada gidiyor arkadaşlar. Herhalde bitirecek şimdi. Bitirecek şimdi. Göstermem lazım. Yok, bitirmedi.
Evet, nerede? Orada göstermiştim kulübeyi. Herhalde şimdi bitirecek. Evet, gidiyor. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Şöyle küçülteyim. Şöyle. Heh. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi o ona çarpınca kaybediyor. Şimdi ben başladım. Onu bir yakalayayım. Şöyle onu tutayım. Nerede? Burada. Değil. Ulan kolayken zorlaştı ya. Nerede? Heh, şurada. Tamam. Buradan bu tarafa gidecek. Değil mi? Aniden karşılaşacağız. Biz flash. Üf. Ne kaptı? Lan. Gelsene. Oğlum çok iyi. Cidden iyi oynuyor <laughs> arkadaşlar orada. Evet, çarptığımda onu yakaladım, yani yakalamış sayılıyorum. Evet, bir patika çizdim. Yani hani e, o kulübe kurtuluş yeri diye düşünürsek Rebel Flash'ın. Yani o arıyor onu, aa buradaymış diyor, en sonunda gidiyor. Öyle bir şey olarak düşünebiliriz. Şimdi kodlarına bir bakalım. Ayarlarını değiştir. Yok, ayarlarını değiştir değil. Programlar. Evet. Buna hiç gerek yok. Bir şey deniyordum arkadaşlar ama yani hiç gerek yok. Hiç uğraşmadım. Neyse. Klavye oklar. Bunu yani hani ikisiyle de oynamak istiyorsanız klavye V A S D deyip sonra hareket et diyebilirsiniz. Buraya çabukları siliyorum. Hepsinden sileceğim. Bir şey deneyeceğim çünkü. Evet, kare yük, zıpla yüksek. Onlar aynı. Yani klavye boşluk zıpla yüksek. Çarp, böcek, kazan. S C. Evet, enter diyor. Yani buna gerek yok. Şimdi onunla aynı hızla gidiyoruz. Neyse, şimdi bununkini göstereyim. Programla hareket et, patikada çabuk çabuk çabuk. Bu. Ee, bu bunu böyle yaptım ama şimdi diğerini de göstereceğim. Şuradaki evi de göstereceğim. Yoksa yani hani ama çarpınca şey oluyor. Çarp böcek bitir diyorum. Çünkü bunun da yani bir görevi olsun anlamında. Bunu da böyle bir şey yapmak istedim. Evet, başlatıyorum. Şimdi bir de ayarlarını, yani şunun ayarları yok çünkü herhangi bir şeyi yok yani. Şunun ayarlarını değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle ayarlarını değiştir. Bunu beş değil üç yapalım. Böyle aşağı giderek üç yapabilirsiniz. Bu altı olmalı. Yani bunu herkes anlamıyor ama altı olmalı. Çünkü bunun toplamı on ama bunun toplamı beş. beş onun yarısıdır arkadaşlar bildiğiniz, bildiğimize göre. Ee, o zaman üç de iki katı olacak, yani altı olacak. O yüzden yani öyle bir şey var.
İki katı altı oluyor. Yani öyle şey yaptım. Şimdi böyle sürtünme, sürtünmeden sürtünmeyi şimdi arttırdım. Enter diyorum. Kim daha hızlıymış? Evet, sürtünme yüzünden arkadaşlar. Şimdi sürtünmeyi düşürüyorum. Göreceksiniz. Sürtünme çok önemlidir. Beşinci sınıfta görmüşsünüzdür veya daha küçükseniz görmediniz daha ama yani. Neyse şimdi başlattım. Evet, gördüğünüz gibi daha hızlı. Ama yine de onu geçebiliyorum. <laughs> Çünkü ben Flash'ım. Neyse arkadaşlar. Onunkini de gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.